KeZo'dan herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tam yirmi yirmi beş tane daha fazla da açabilirim ama yirmi beş tanelik şu anlık düşünüyorum. Ee, yeni gelen Star hediyesinden açacağız arkadaşlar. Şu dokuz bizim yeni gelen Ultra, e, Star hediyemiz. Bakalım içinden ne çıkacak. Ana hesabımıza başlıyorum. Ender, Ender Süper Ender oldu. Destansı oldu. Ve o ikilendi. O gizemli oldu. Abi. Aha bakalım ilkinden ne çıkıyor arkadaşlar. İki tane gizemli attı. beş yüz kredi, yüz elli kredi, yedi yüz elli kredi, altı yüz elli kredi var. Çok iyi. Hemen şöyle Süper Ender destansı. Gizemli. Evet, efsanevi. Ana hesap burası. Ana hesap. Şaşırtıyor beni Supercell. Ve ultra mı? Yok, açıldı, güzel. Ne bu? Tamam. Tamam, yıldız yüzü Jayong'a çıktı, güzel arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde enderlerimizi açıyorum. Bunu hızlıca bir şekilde açıyorum da neyse, bir şey çıkmadı. İkilik destansı geldi. Gayet iyi. Şöyle hızlı bir şekilde açıyorum. Destansı çıktı yine. Güzel. İdare edilebilir. İdare edilebilir. Şöyle hemen enderimizi de açıyorum. Destansı oldu. Güzel güzel, iyidir arkadaşlar. Fena bir değildi yani. Bayağı iyiydi. Evet. Şimdi hemen hesap değiştiriyorum arkadaşlar. Ve Kezo'ya geliyorum. Bu benim bildiğiniz gibi eski iki seviye hesabım. Yenisini hala açmadım. Ee, eski bir hesap şu anlık ama burada altına ihtiyacım var. Evet, şimdi ana hesap değil bir diğer hesaptayız ama yine ana hesap gibi bu hesap da benim için gayet değerli arkadaşlar. Süper Ender o dörtlüde. Dörtlü bir Süper Ender açıyorum. Çok güzel. Şöyle bakalım. Ender Süper Ender olacak zaten otomatik olarak. Ve bu hesap şu an şanssız gidiyor. Yani ana hesap şu an daha şanslı. Şaşırtıcı bir şekilde. Harbiden ana hesabım çok daha şanslıydı. Şu an bu iki oldu. iki kaldı pardon. Evet. Destansı etti. Sonuncusundan bari bize bir ultra efsanevi patlatırsan çok ama çok sevinirim. Ve olmadı, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir diğer hesabımıza geçiyoruz. O da bizim bir seviye hesabımız arkadaşlar. Şimdi bu hesaptan açtım zaten daha demin. Onun için bu hesabı şimdi es geçmem gerekiyor. Ve buradan arkadaşlar bu hesaba gireceğim. İsmini lütfen dikkate almayın. Hızlı bir şekilde Ender şey verdi herhalde, maç kazanmışım. Unutmuşum burada. Şimdi şuradan dokuzuncu adımımızda hemen alıyorum. Ender, Süper Ender. Bundan yine Süper Ender verdi. Şu an hala en başta ana hesap gidiyor. Bu çok şaşırtıcı çünkü genel olarak yani yapmazdı Supercell böyle bir şey. Şu an tam onun birinci şeyi Süper Ender'imi açıyorum sanırım. O destansı dörtten de. Aha, gizemli dörtledi. Hadi bakayım. Gizemli dört. Aha, Elsa. Aa, efsane lan. Efsanevi. Oha.
Ultra mı? Yok, açıldı, tamam. Ultra göremeyeceğiz anlaşılan. Ama efsanevi dörtlük efsanevi attı. Şu an bu hesap biraz daha şanslı olmaya başladı gibime geliyor. Ve e, Brawl Pass kostümü Maisie'yi verdi. Ve Conor Ruffs'ı verdi. Bayağı iyi bu arada. Çok iyi, çok güzel. Şimdi o bir tane daha sonuncuydu bu galiba. Ve dörtlük bir tane daha açtık. Gayet güzel arkadaşlar. Aa yok lan, sonuncu değilmiş. Yanlış hatırlıyormuşum. Destansımızı açtık. Gayet iyi. Ve kuruvu açmaya çok yakınlaştırdı bizi bu. Hemen bir diğer hesabımıza geçiyoruz. Bu hesapta çok kalmaya gerek yok. Şöyle hemen buradan bu hesaba da geçtik. Adını bilmiyorum çünkü böyle bir şey koymuşum. Çok saçma ama sevdiğim bir hesaptı. En hızlı kastığım hesap bu olabilir arkadaşlar. İki gün içerisinde bu kupayı çok hızlı bir şekilde kastım ve sadece üç dört saat oynadım. Yani vallahi daha fazlasını da oynamadım. Bu arada efsane attı dört tane. Bu çok iyi. Carl'ın bir tane kostümünü verdi. Destansı çok güzel. İki tane efsane atmış pardon. Bir süper ender attı. Şöyle bir ender, bir süper ender. Evet, son iki galiba. Bir şey çıkmadı ve bu da sonuncusu. Aha, ender üçgen dörtle. Ay sekiz. Destansı. Hadi yap bir gizemli. Yapma lütfen bak. Daha fazlasını istiyorum ben. Neyse abi. sekiz. Vay be. Güzel. Çok iyi. Ama hep altın verdi ya. Neyse, iyidir iyidir. İyidir arkadaşlar. Fena değil. Şimdi ana hesabı açtık. Alt hesabı açtık. Diğer şu andaki arkadaşlar toplamında sizlere tam yirmi tane açmış olduk. Şöyle en yüksek ikinci hesabıma giriyorum. otuz yedi bin kupalık, pardon otuz beş bin kupalık. Ve buradaki diğer ödülleri almadığım için bu ödülleri de otomatik olarak hızlı bir şekilde sizlerle beraber alacağım. Unutmuşum. Tam bir gün yirmi saat kalmış. Hızlı bir şekilde şuradan açıyorum. Bu sonuncusu bu arada. Onun için umarım en şanslı hesabın hangisi olduğunu hala anlamışsınızdır. Bence hala arkadaşlar yani dört tane efsanevi vermiş olsa da bence hala ana hesabım şu an en şanslı giden arkadaşlar. Vallahi öyle söylüyorum sizlere. Çünkü diğerleri gayet kötü verdi, açık konuşalım yani şimdi. Bu güncelleme galiba benim en şanslı olduğum ikinci güncelleme. Çünkü zombi kutularından bana toplamda üç efsanevi birden verdi arkadaşlar. Yani inanabiliyor musunuz? Supercell üç tane efsanevi aynı sandıktan verdi. Çok şaşırtıcı. Evet, Mecha kutumu da açıyorum. Mecha kutudan dokuz ya da bir şey veriyor galiba. Vermedi.
Yedinci şeyi de açıyorum. Hızlı bir şekilde. Destansından bir şey vermedi. Ve son iki. Bunlardan biri sandık, adını unuttum karakterin. Evet, sekiz yazdı. Bir şey veriyordu galiba. yedilerde vermiyor ama sekizde veriyor. Ne veriyor? Pam'in kostümünü veriyor. Güzel. Pam tatilde olabilir. Olabilir. İdare eder. İdare eder bir kostüm. Ve asıl amacımız şimdi toplam beş tane Ultra Star hediyesi açıyoruz. Evet. Ender, Ender, Süper Ender, destansı. Ender, Süper Ender, Süper Ender. Ender, Ender, Süper Ender, destansı, gizemli. Bu hesapta gazı yedi seviye mi yapmışım? Ha evet, bu en yüksek hesabımda doğru. O sekizlik yine sekiz, vay be. sekizlikler güzelmiş arkadaşlar ama ultra bir sekiz olsa çok iyi olur. Ve bitti arkadaşlar. Kalkülüsün hani mi veriyor lan bize? Oo. Bayağı iyiymiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.